Babayı sevenler kanala abone olmayı unutmayın. Babayı kimin sevdiğini görmek istiyorum. Bir bardak çaya batırılmış bisküvilerde diyor ki, eğer birine daha fazla aşık olursan kendini kırman lazım. Perakende para daha fazla ses çıkarır ama yüksek notalarla ilgili bir kelime yok. Yani herkes sana değer, kendine değersin anlamak için daima sus, zaman senin için buna değer herkese açıklayacak. Kendine saygı bundan daha büyük bir şey yok. Biri seni bir kez olsun küçümsese bile onu tanıyın ve ondan uzak durun. Çünkü aynı şeyi defalarca yapacaktır. Sabaha kadar çiçekler bile bilmiyor krematoryuma mı yoksa tapınağa mı gidecek. Yani hayat var, kendi istediğin gibi yaşa. Bazen ne kadar iyi olursan ol başkaları için kendin kadar neden onu vermiyorsun? Ne kadar acı çekersen çek, bazı insanlara göre sen asla daha iyi olamaz. Tıpkı suya girmeden yüzmeyi öğrenemeyeceğiniz gibi, tıpkı hayattaki gibi fena zamanlar değil insanlar tanınmıyor. Küçük hatalar durumunda farkında olmak, küçük bir deliğe dikkat edin, büyük bir gemiden biri boğulabilir. İnsanlar tarafından sevilmek mali uygunluk gereklidir. Kimin parası yok o adam hiç kimse tarafından sevilmedi.